Merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8 oynuyoruz. Asphalt 8 oynayacağız. Biraz söz vereyim. Arkadaşlar ilk arabayla yapıyorum. Ben normalde şu an minicouper aldım daha az önce. Daha yine dün mü dünden önce gününe başladım da ben böyle yarış oyunlarını falan iyi oynuyorum. Yani bildiğim oyunlar, sevdiğim oyun tarzı. Of, bu kadar da hızlı kaza yapmam ya. Yani oha lan çok sürüyorum. Yüzüm abi. Oo, bu ne abi, gitti ki el. Arkadaşlar şu an burada ben boşuna yapıyorum yarışı. Bayağı gittim bu arada, yani şu an onun ikinci kariyerden onun ikinci yarışta falanım. Ama bayağı ilerledi sıra ya. Turboyla. En fazla turboyla yetişirim. Turbo tabi varsa da. Yani sonradan beşinciyi gördüm de. Dümdüz gitsin. Turbo. Abi şu trafiği hiç sevmiyorum ya. Beşinci de herhalde bayağı geri kalmış. Abi park yedim ya. %100 sonuncu olacağım arkadaşlar bu arada. %100. Aa, denize uçtum. Sonuncuyum ki ya. Adamlar nerede? Ben neredeyim, onlar nerede? Çok kötü kaza yaptım orada ya. Arkadaşlar burada 40 abonede yüzümü göstereceğim. Onu söyleyeyim. 40 abonede facecam açacağım. Yani o yüzden abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. Bu adamlar bitirdi, ben daha yeni bitirdim yani. Fark yemişim bildiğin adamlardan.
Altıncı oldum ya. Çok kötü sürdüm. Bir daha yapacağım bu yarışı. Aynı haritayı bir daha oynayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şarjım kaç olmuş? 45. Çok kötü sürdüm ya. Arkadaşlar bakın. Şu da kötü geçmiyor. Şunu yapalım bir. Mini Cooper. Mini Cooper S bir şey bir şey. Mini Cooper S Roadster. Roadstar. Bir tur yarışı 6 kişi. Saat 11 olmuş. Yani arkadaşlar oynamayanlar falan varsa oyunu tekrar söyleyeyim. O da Asphalt 8. Asphalt 9'un bir düşüğü, yani Asphalt 9'dan daha iyi bence. Bana göre, çünkü Asphalt 9 o kadar iyi değil. Bunda da çok oyunculu var. Bunda çok oyunculu yapma biraz garip yani. Ben gösteririm. Maç bitti yani, bu yarış bitince falan gösterebilirim. Ya burada bu Mini Cooper bayağı hızlı bir araba. Yani benim şu an aralarındaki en hızlı, bakın. Bayağı hızlı hızlanıyor. Bence hızlı. Yani aralarındaki en hızlısı bu. Yetiştim. Şu an büyük bir adamlar fark atacağım. İkinci aramda biraz mesafe var.
İkinci aramda bayağı fark var ya. %101'inciyim bu el. Aa. Kaza yaptım. Aa, yaklaşmış. Da bayağı yaklaşmış lan. Aa, çok büyük hata yaptım. Ay, aha. Ya ya baba. Ya ya baba. Arkadaşlar oyun şöyle. Şu. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.